Sana bir Deniz Özen şerbet tattıralım kardeşim. D altı, D beş, at C altı, F dört, F altı, D beş, F dört yok mu lan burada? Bunu da aldım. Değiş her şeyi. Gel fil F beş bir tane. Bir G altı çek. Bir C yedi. Dur şimdi burada bir şeyler vardı hatırlıyorum ben. Önce K ile fili isteyeyim. F dört geldi. Bir A altı yapayım. Tamam şu filden kurtulalım bir. Vur C altıya sen aslanım. Vurmadın mı? Tamam o zaman sana vurayım ben. Bir tane dört geleyim sana verdiğim D üçü. O şah çekelim bir tane. Tamam burada rahat. At D üç. Verdiğim at F üçe. Böyle şah çekeyim bir de. Tamam adamı tilt ettim ben. Edememişim gençler kusura bakmayın. Etmişim etmişim şaka yaptım. Kare C iki. Rok atacağım şimdi bitecek sonra. Rok. C üç çekti. Ben çekeyim bir tane fili B altıya ufaktan. Gireyim geri kaleye sekize. Verdiğim atı. H altı atı kovalım. Sonra kare iki. Verdiğim G ikiyi bir de. Şah yedi. Kaleyi de at G beş H G beş gireceğim. Yaramaz kardeşim o işi burada. Dur bakalım. Kale B yedi. Kale G üç yok mu? Var sanki. Versem F üçteki atı. Nasıl engelliyorsun paşam? Aldım. Verme atı F birden. Bir daha aşağı. Bir daha aşağı. Bir daha kare üç üç. Bir de kale G iki. Allah bereket versin varyantları. Aşağı. Aldım. Kaleye geldim. Bu kadar basit kardeşim. Git gel. Sana yeneyim. Sen çok canın çekti seni kaybetmeye gel. Aşırı tilt oldum herif az önceki hareketten sonra ya. D beş. Hmm, At üç çıkalım. H dört çektim. B dört. At F üç. At D beş. Gerçekten oyundan yeniyorum bu arada. Söylenen falan değil yani. Hadi öyle olsa neyse. Adam bayağı outplay edeceğim birazdan. Tilt edeceğim yani. Çok sinir oldum. F üç. Gel bakalım. Bunu da aldım. Vezir F üç geldi. Gel bunu değişelim. Şah F bir. Her şeyi keselim. Sen beraber kalacağını sanıp bir umutlan benimle. Vay be abi sen daha büyük bir başarı. Tebrik ediyorum seni. D dört sürelim bir tane de. Al B iki. Oh eyvallah kardeşim. Endgame manuel keyfi. Bunu aldık B yediden. Kare sekiz gelecek. Onu istemiyoruz gelmesini. Kare... Bakayım adam iyi oynadı galiba biraz. Okey.
H dört sürelim bir tane. G beş. Yerse F ile mi H'la mı? H'la aldım. Kaleye geri gideyim. İçeri saçmaladım galiba. Şah F iki. Kale bir. Bir dolaşalım bir şekil. Şah G üç geldim. Hoş geldiniz. Kale A yedi. F beş. Yerse flash beş. Alayım kale F yedi. Kale A yedi geri geldim. F yedi. F sekiz. G altı. Şah G iki. H beş tamam, savundum her şeyi. Kale gibi hiçbir şey savunmamışım ya. Allah beni kahretmesin. Dur bakalım. Mouse seviyordu değil mi? Gel bakalım. Ne oldu lan ha?